Komşu. Komşu komşu.
Buyur.
Komşu külüne bak sen. Deryam. Fare deliklerine fare zehir atalım mı?
Ne?
Fare deliklerine fare zehir atalım mı?
Hayır, olmaz.
Niye?
Çünkü doğanın dengesini bozma.
Ya dengesi mi var doğanın arkadaş? Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş.
Tamam.
Bunlar da elli tane bak. İki adımlık yerde elli tane fare, yüz tane fare deliği var.
Tamam da onların da bir görevi vardır.
Vallahi görevi nasıl görevi varmış ya. Gerçi buranın köpekleri fare yiyor.
Evet, hayvan, sokak hayvanları gelip fare yiyorlar ya. Aç kalmasınlar.
Ee, bak. Çıktık betona. Çakıla. Ne yapıyorsun? Gel sarımsaklara bakalım ya. He.
Tamam, al bakalım.
Ah, beni çekiyor ha.
Seni çekiyorum.
Seni gidi seni.
Ya kendini çek.
Gel şu şeye bakalım. Sarımsaklara bakalım. Gel.
Bir de bokunu göster. Çok güzel oldu.
Evet güzel oldu. Gerçekten güzel oldu ha. Gerçekten güzel oldu Hatun ha burası. Ön tarafta çirkin oluyordu ya. Bak aha burada. Şşt Derya. Baksana buraya çakıl dökmüşler ya. Çakılın içinden bile soğan çıkmış.
Temizlemek lazım burayı. Bak şurada bile soğan varmış herhalde.
He. Soğan var çıkıyor işte, ne yapayım bak. He. Aha teyyare gidiyor. Görülüyor mu lan teyyare? Gözükmüyor. Bak bak. Soğanlara bak. Araka büyümüşler ya bak. Bunlar araka mı bezelye mi? He? Daha çok bezelyeye benziyor ha.
Vallahi bezelye çok güzel olmuş ya. Hangisi araka, hangisi bezelye bilmiyorum vallahi. Araka, baraka, bezelye. Ulan buraya. Burada bile fare de yuvası yapmış ya. Sarımsaklar da. Allah billah kurban. Hey maşallah. Sarımsaklar şöyle gel gel. Bak bak. Ama ottan da çok gözükmüyor ya. Çok ot var, çok ot. Bak bak bak. Çok güzel olmuş ama. Ot da çok güzel olmuş. Bak şunlar sarımsak. Bak. Ne bunun adı? Samırsak. Samırsaklasa mı yesek, samırsaklamasa mı yesek? Ye ya. Bak arakalar da çok güzel çıkmış. Buğdayım da güzel olmuş ha. Maşallah maşallah. Siftahı yaptık inşallah. Seneye bir buçuk dönüm yerden iki ton buğday alırız. İnşallah. Öyle diyelim abi, inşallah diyelim yani.
Amin.
Belki Cenab-ı Allah yürü ya kulum der. İki ton değil beş ton verir. Allah'ın işine karışılmaz. Derya sen arkanda havuç var galiba. He.
He, sen taktın ya.
Onu siyah havuç da.
He, turşuya katacaksın ya.
Turşuya atacağım.
Hmm.
Üzüm var mı yesek mi acaba? Ben dün yüz bahçede üzüm gördüm biliyor musun? Vallahi. Dur bir alacaktım. Dedim ya boş ver belki haram olur diye almadım.
Allah Allah, bu mevsimde.
He.
Vay.
Daha yaprağı bile dokunmamış şeyin, üzüm bahçesi tarlasının.
Hmm.
İnşallah seneye ayvamız ayva verecek. Çok güzel değil mi etraf?
Hmm.
Dağlar, taşlar, bayırlar.
Uçan kuşlar.
Ne oldu?
Sen beni görebiliyor musun?
Ben seni görüyorum, sen beni görüyor musun? <laughs>
Ben seni görüyorum, sen beni görebiliyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Bak, beş tane hurma ağacı aldım fidana. Altı tane mi? Beş, altı tane. Ya on tane hurma fidanı aldım işte. Beş tanesi mi, altı tanesi mi şey, çikolata hurma. Diğeri de şey, normal hurma. Ayva aldım, ayva fidanı.
Aha şurada güzeller bak. Şöyle bak. Tamam. Burada bir tane var, başka yok. yüz elli metre ileride bir tane var. Şöyle dönüyorsun güneşe doğru. Ev mev yok, hiçbir şey yok. Bak orada bir tane güneş var. Başka kimse yok. Bir Derya var, bir Sait var.
Bir Köroğlu bir Ayvaz.
Bir Köroğlu, bir Ayvaz.
Hadi sobamızı yakalım.
Üşüyor mu kız?
Üşüyorum tabii, kış kış.
Ulan ben kısa kolluyla gezeceğim, sen üşümeden bahsediyorsun.
Ha, kış kış. Şurada ne kaldı şeye? Yılbaşı geldi geliyor.
Bana ne yılbaşına, benim yılbaşım değil ki o. Yılbaşısı olanlar düşünsün.
Yeni yıl giriyor yani.
Benim yeni yılım daha girmedi ki Derya. Ha.
Ya ben niye taklit ediyorum? Ya Rabbi şükür.
Ya Rabbil Alemin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bak yükselene gidiyor orada. Ha orada görünüyor.
Haydi sobamızı yakalım.
He sonra?
Gidip ısınalım, çayımızı demleyelim. Çayımızı içelim höpür höpür.
He. Başka?
Başka ne yapacaksın Sait?
Ben yarın bizim oğlanla şey yapayım. Ceviz ekmek yapayım. Ama bu ekmek farklı. Benim yöntemim yeni bir yöntem buldum. İnternetten falan araştırmadım ha. Kendim yapacağım.
Yine mi ceviz ekmek yapacaksın?
Nihat istemiş, ne yapayım? Kıyamıyorum çocuğa. Kıyamadım, ne yapak? Bir dediğim iki etmiyor, Allah razı olsun. Arıyorum Nihat, şunu al diyorum. Tamam enişte diyor, hemen koşuyor çocuk. O ceviz ekmek istemiş, ben ona yaparım, ne yapmayayım?
İyi, tamam yap bari.
O bizi seviyor, seviyor.
Seviyor tabii. Biz de onu seviyoruz.
Karşılıksız sevse daha iyi olur da karşılıklı seviyor.
Kok mu güllede? Yok.
Dinamit patlatılır. Taş ocakları var ya.
He, taş ocağından. He, taş ocağından.
Tamam. Ay.
Ne oldu?
Ben gidiyorum, seni bilmem. Benim akşam oluyor şey, e, soba beni bekliyor.
Nereye gidiyorsun? Yanmıyor ki, hemen git.
Yakarsın sen.
Yakmam ki. Üşümüyorum ki, yanıyorum şu anda.
Ben üşüyorum.
Bana ne, sen üşümezsen. Üşü, bana ne? Bana mı sordun üşümek için?
Sana mı soracağım?
Bana soracaksın tabii lan bak. Bak kuzucuğum, bak ciğerim, şekerparem, balım, elmasım, altınım.
Ay, ay. Yine şey yapmaya başladı yine.
Yağ yakacağım biraz, <laughs> dur hele. Ben şimdi tamam mı?
Ha.
Ne yapayım?
Sobayı yakacaksın. Odun kıracaksın, soba yakacaksın.
Ya ne masraflı bir evlatsın sen ya. Niye senin anan benim için mi doğurdu oğlum seni?
Evet.
Ne zaman?
Vallahi kırk iki sene önce.
Oha! kırk iki yaşında mısın sen?
Evet.
Yavrum yaşında yaş. Yaşa kadar olmuşlar.
Sanki sen azsın. Sen de o kadar varsın neredeyse.
Vallahi bak gerçekten ee, geceler saymazsan kırk dört buçuk. Pardon, yirmi dört buçuk yaşındayım.
He.
He.
O zaman ne oluyor?
yirmi dört buçuk yaşında oluyorum ben.
kırk dokuz mu?
Yok canım. Öyle bir şey var. Sen aldığında daha küçük bir kızdın la. Fıstık gibiydin.
Şimdi yaşlandım mı? Öyle mi?
Yaşlandım ben yeni bir...
He, anladım. Yeni bir tane bulacaksın.
Yok tövbe haşa. Anca berabersek anca beraber. Biz seni öğleye kadar almadık. Ölene kadar, mezara kadar aldık. Kızım biz bir mendil gibi fırlatıp atmıyoruz. Hep beraber yürüyeceğiz aynı yolda.
Amin.
Allah ömür verdiği sürece.
İnşallah. Hadi sobamı da yakarsan biraz daha yaşar.
Sobayla kafayı bozdun sen ha. Ulan şu güneşte dursana ne güzel la.
Ya tamam güneş de bu güneş akşam güneşi ısıtmıyor.
Ya sor bakayım ısıtmıyor mu? Ben yanıyorum ama şu anda.
Sen çalışan adamsın. Var ya arkadaşlar arkadan arkadan beni güldürmek için hareket yapıyor.
<laughs>
Çok sahtekarsın var ya.
Kim?
Sen.
Neye gülüyorsun, deli misin?
Ondan sonra bu kız deli mi diyecekler. Kendi kendine gülüyor diyecekler.
Ben de bakmam sana.
Bakma bana. Ben baktım aldım ya, bitti. Daha yok. Ben yoruldum ya. Hayat beni yordu.
Ben yoruldum hayat.
Baksana.
Gelme üstüme.
Borusu Şam'a bakıyor. O boru olmaz biliyor musun?
He?
O ince boru var ya.
He.
O olmaz. O dengesiz öyle yaptı ama o olmaz. Ustayım dedi, ben yaparım dedi.
Peki o niye kalın takmadınız ya? Vardı.
Nerede?
Tekrar mı sökülecek orası?
Ya keser yaparım o usta ya. Yarın.
Ha, inşallah.
Yarın su bastıralım buna.
Yapılsın da.
Ona bir su bastıralım hatun.
Susuz kaldık.
He ya vallahi billahi.
Sana yazık.
Bana ne yazık olacak, boş ver ya.
Ay.
Güzel oldu değil mi?
Hmm.
Evde güzel maşallah canım. Biraz yüksek yapsak daha iyi olmuş aslında. Ben biraz işlerim var, onları halledeyim de.
Hmm.
Önümüzdeki cumartesi pazar balkonu kapatırız inşallah. Bir de şuraya dolduracağım. Şu çukur olan yer var ya.
Hmm. Neyse. Hadi.
Niyetin hayır ola. Hadi. Ben odun kırmaya gidiyorum hadi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Ha şu telefonu çok konuşma hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
<laughs> O ne biçim hareket lan?
Ne el sallıyorum işte.
Hadi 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 diyor.
Sana diyorum hadi hadi diye.
Tamam. Allah seni bir hep güldürsün inşallah. Hadi hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Amin.